Vay! Vay! Vay bu ne ya?
Vay vay vay! Ya ne örüyorsun oğlum Allah aşkına ya?
Hasibe teyzem, bu arada Selim Bey'le konuştum. Sabah reklam yayınlanmaya başlamış yerel T V'de. Satışlar da çok iyi gidiyormuş.
Tabii iyi gidecek ya. Sen beni küçümseme İlyas Efendi. Hafife alma öyle. Buraya bak.
Oo Hasibe anne. Vallahi gurur duyduk. Güzel reklam.
Sağ olasın. Anam.
Ben senin büyük hayranınım kız. Sırf oynadın diye alışveriş yaptım ha.
Vallahi mı?
Hasibe, biz sana güveniyoruz kız.
Tabii tabii. Güvenin anam. Bana güvenin. Ama tesis var ya, laboratuvar gibi bir yer. Her bir şeyleri güvenle yiyebilirsiniz, o kadar yani.
Sarılabilir miyiz?
Tabii anam ya, sarılalım gel. Ay bacım, bacım.
Selfie çekinebilir miyiz?
Tabii tabii çekinek gel, seni mi kıracağım ya?
Bir durun, bir, bir sıkıştırmayın ya, bir ara durun, bir geri durun ya.
Ya Feyzi olur mu öyle şey? Ayıptır, çekineceğiz tabii ya. Dur hele şöyle. Gel anam sen.
Efendim işte görüyorsunuz. Starımız böyle de alçak gönüllü bir insan.
Kız Hasibe. Ana.
Ana!
Bacım bir dur, bir dur. Böyle kamikaze gibi araya böyle girme ya, bir geri bas.
Ya Feyzi ne örüyorsun ya? O benim komşum. Ulviye, Ulviye ne örüyorsun? Ay anam.
Kız, iyice ünlü oldun ya, reklam filmini gördüm.
He ya. <laughs>
Hasibe ana, benimle de bir fotoğraf çekilir misin ya?
Ee, bende zaten fotoğrafları var. Size tek tek dağıtayım onları.
Ay Ulviye, vallahi böyle olsun istemiyor ama ne öreceğimizi şaşırdık be anam ya.
Artık korumayla mı geziyorsun Hasibe? Zebellak gibi tepemize dikildi. Seni görmek için bundan izin mi almak lazım kız?
Yok olur mu hiç öyle şey? Ben sizdenim, halktanım, Hasibeyim ben ya, Hasibe. De işte böyle hayranlar biraz hoyrat sevince mecbur böyle bir önlem aldık ya anam.
Koş koş! Hasibe! Hasibe! Hasibe!
Bak hele lan, ne oluyor lan orada? Şşş, hop!
Hasibe teyzem koş!
Hasibe teyze koş, koş, koş!
Koş, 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 koş!
Lan dur çekelemen oğlum ya.
Koş, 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 koş!
Lan iyi ki bir peynir reklamı çektik ya. Ne starışım varmış arkadaş.